Hazır mıyız? Ee, ilk galibiyet sahada taraftarların önünde neler hissediyor?
First win at home in front of the, in front of the fans. How do you feel?
Uh, is is nice to nice to win. Uh, I think with this
Tabii kazanmak güzel taraftarımızın önünde.
was not easy. We heard our fans for the halftime as well, and uh, yeah, in the end, uh, this is uh, good for our confidence for the next games. But this is just a three points, nothing more. We have to co- continue to take the points.
Yani tabii bu aldığımız yalnızca bir üç puan oldu aslında baktığımız zaman. Tabii ki bu bizim için iyi bir şey. Özgüvenimizi arttıracak bir şey. Ee, tabii ki taraftarlarımızdan da ufak bir tepki gelmişti ama sonunda üç puan almayı başardık.
Ee, maç içerisinde yakın bir mesafeden bir pozisyon yaşadı. Hatta gol oldu, iptal edildi. O pozisyonla alakalı herhangi bir sorun var mı?
There was a goal that was not allowed. So, and there was a foul made to you. So is there any problem right now?
No, it's, I'm fine. I'm fine. I wasn't curious in the beginning, though.
Yok, şu anda iyiyim.
I'm okay.
Var mı başka sorusu olan? Ee, sen sor abi.
Son dakikalarda önemli bir top çıkardı aslında.
In the last minute you did an important save. So what would you like to say about that position?
Well, honestly, nothing. I just did today my best. Uh, last game I didn't have a lucky, <laughs> let's say like this, for this uh, deep ball. And today I, I helped the team to take the three points. This is the most important. I'm experienced player and uh, all about the team.
Aslında çok bir şey söyle, söyleyemem. Ee, Bugün elimden gelenin en iyisini yaptım takım adına. Geçtiğimiz maçta e, talihsiz bir olay yaşamıştım. Yani bir derine atılan bir topla alakalı. Bunu artık düzelttiğimi düşünüyorum. Bunu telafi ettiğimi düşünüyorum. Kazandığımız için. Bizim için önemli olan kazanmak. Thank you.
Teşekkürler.
Yeah. This is the most important.